Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyorum. Yeni sezon,
Out of my way, jabroni!
yeni bir Jacky ve farklı bir hesap. Gördüğünüz gibi bu hesap bin kupaya on beş savaşçısı var.
Yeah!
Savaşçı çıkartmaya çalışıyorum. Hiçbir videomda doğru düzgün savaşçı çıkartamıyorum zaten. Şu büyük kutuya da önceki sezon var. Önceki sezon bayağı bir şey yapmıştım. Tam sona kadar gelecektim. Belle'nin sezonu. Belle. Neyse, bu da şu anki
Read the sign!
kel buzun dönemi. Yani. Evet arkadaşlar, çok kasabilir. Bu ne? Bu ne? Çek, ben onu oynamam. Bu ne?
Let's do this!
Arkadaşlar tek hesaplaşmada ultili şeyle olmaya, ultili şeyle olmaya çalışacağım. Ultili şeyle. Pardon, oyun sesini sonra açayım.
Let's do this!
Şöyle, şöyle biraz kasabilir arkadaşlar. Benimki telefon. Hani adamlar bot var. Mesela bunu çok gerizekalı. Bunu biliyorum. Adından anlamışsınız. Bu çok gerizekalı. Yapma. Abi ne yapıyorsun? Adam troll yapıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Şu büyük kutuyu alayım.
Let's do this!
Şu gerizekalı büyük kutuyu alacağım.
We can do this!
Alacağım, anladınız mı? Jesse'ni seçmeyeceğim tabii ki. Jack'i seçeceğim. Jack'i hiç seçmeyeceğim.
That's what you get! one hundred percent certified pirate.
Daryl istemiyorum. Gördüğünüz gibi bok çukur aksesuarları var zaten. Bu ne bok aksesuarlar? Bu ne bok bir şey? Bu ne bok? Bu ne? Kimine bile bakmak istemiyorum. Tipsiz mermiler. Bu çok daha kostüm.
Too pretty for pain. Yes! Time for trouble.
Colt ben nerede iki yüz yaptım? Şu gerizekalı bardağı alabiliyorum ama almayacağım. Çünkü çok gerizekalı bir kostüm.
Let's uncover the mystery of history.
<laughs> Allah'ım bu ne? Mortis'in tipe bak. Neyse, şuradan bir büyük kutu açabiliyorum. Açacağım mı arkadaşlar? Tabii ki de canım istemiyor, açmayacağım. Çünkü beş alacak. Falan şaka gül diye. Şaka yapıyorum. Gördüğünüz. Tamam, söylemeyeceğim. Çünkü Nesquik yiyorum. E, canınız çekebilir.
Watch out! Here I come!
Mobizen, mobizen, mobizen buraya geç.
Nita yerine Jack'e bak. Ben Jack'e Jack'e bak.
Onu duyar.
Nita bak. Ne yap?
Check out my headshot.
Hayır, bu neyin kafası? Bu Nita bu neyin kafası? Yok.
Cheater!
Ölüyor mu?
That's gotta hurt. Brawn and beauty.
Şu büyük kutuyu doldurur muyuz? Dolduramam ya abi. Allah. Paramı harcamayacağım. Ceren kapıyı kapatır mısın?
Nereye?
Kapıyı.
Allah ekber.
Annemin sesini duyabilir.
Bak bu götüme girmiş.
Evet arkadaşlar, dur bir dakika. Fotoğrafımı açabiliyor muyum? Fotoğrafımı çektim. Bununla mı açılıyor? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an buradayım. Ben neden bu tarafa bakıyorum? Bu tarafa böyle oynamam gerekiyor. Ama yüzümü göstermek istemiyorum. Gördüğünüz gibi buradan üstü giyiyorum. Burada benim kardeşim.
Apply cold water to that burn.
Toprağın
No, seriously, get it checked.
Tamam, aklıma o karakter geldi, o yüzden yaptım. Ben neden sürekli şeye giriyorum? Yani beynim diyor ki o.
Huh! Where will I put my friend?
Sürekli ses çıkıyordu evet arkadaşlar. Şimdi oyun oynayacağım. Oyun atalım. Oh, yatıyorum.
Build and brawl!
Çok iyi değil mi? Dur dur.
Where will I put my friend?
No. Kadınlar prolaşıyor.
We can do this! Where will I put my friend?
Arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Ne şu an biri.
Sock it to ya! Say hello to my little friend. Where will I put my friend?
Çok sinirim de sinirim.
Where will I put my friend?
Evet arkadaşlar, ben bu kutuyu doldurup geliyorum. Sonunda arkadaşlar aldım. Bakın size bir şey soracağım. Şimdi üç, iki büyük kutu, şimdi bir mega kutu oluyor yani. Şimdi yani üç ile üç topladığımda eşittir altı değil mi? Şimdi altı yazmış olacak. Yani şuraya iki dakika bak, bu elmaslarımı sizin için aldım. Bu ne? Gidelim. İki tane açacağız alt üstü kardeşim. Sizce arkadaşlar kostüm yoksa Ceren sence kostüm mü mega büyük kutu mu?
Sence?
Büyük kutu.
Çık çık. altmış beş ben.
Ya B M'ye yazık arkadaşlar ya. Muzcu iki. Elmasın bir kaldı neyse. Bak zaten arkadaşlar elmas o kadar gerek yoktu ki.
No one drowns when I'm around.
Eğer elmasımı şu an harcamasaydım belki bu alırdım.
To the rescue! First Aid Fury!
Buradaki elmasları toplayıp kaç etkinleştirelim. Bir elmasım var.
On bir savaşçısı. Ve savaşçıları bok gibi. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlarım. Şu savaşçının, şunun savaşçısının Spike'ı var. İyi olan sayarım. Gale var. Pam'i var. Peace'i var. Lou'su var. Belle'si var. Surge'ü var. Mortis'i var. Bibi'si var. Bu gerizekalı. Bunun bir Frank'i varmış. Bunun bir Piper'ı varmış. Tek bunların ikisi. Ah. Amber'ı böyle. O hesabı bana ver lütfen. Hesabını çalacağım. Çok şanslı. Adam gidiyor Rico'yu koy. Kurat'ım koymuş bu gerizekalı. Gitmiş Mike'ı koymuş lan ama. Bunu zaten bakmıştım bu karakterine. Bunun, bunun neyi var? Bunun sorucu var, nanisi var.
Edgar o.
Edgar'ı var, Piper'ı var. Şunu. Bu benim kardeşimin hesabı. Edgar'ı var, Surge'ü var. Bu kadar. Luan. Lan. Tamam. Sprout'u var. Gale var. Pam'i var. Bee'si var. Teresi var. Ve Kel Byron var. Ice. Pardon kardeşim. Ice Piper altmış dört Army. Squeak söndü. Tamam. Sandy o kadar şaşırmadım. Neden? Çünkü, neden? Çünkü çok kötü bir karakter. dokuz yüz yirmi vuruyor.
Nap time.
Bunu sevmiyorum. Bunu neden efsaneviye koydunuz? Allah'ım. dokuz yüz yirmi vuruyor. Menzilinin neresi uzun çaktırmayın. Tek. Tek olan şey sağlığının biraz fazla olması. Da bayağı fazla.
You burnt.
Emre'nin sağlığı. Saniye başına hasar iki. Evet, anında iki bin vuruyor.
Woohoo!
dört x dört yüz seksen. Bakabilirsiniz iki bin vurabiliyorum. Deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Birkaç el daha atalım isterseniz. Veya atmayabiliriz diyeceğim misin? Bakın ne yapacağım. Bir dostluk maçı yapalım. Arkadaşlar adam trollüyor. Bu takımdan çık. Türk takıma girelim. Türk. Türk. Adamlar az lan. Adamlar fazla kupa ama azlar. on iki kişi var. Ondan yüzde yüz bir kişi. Birkaç kişi. Lan! Anasını hiç kimse mi yok? Kafayı yiyeceğim.
Şöyle bu bu iyiymiş. Bu iyiymiş, yetmiş iki kişi var. Gereken kupada bin. O adamı V S'ye kabul ediyorum. Ve arkadaşlar V S tabii ki mor cennette olur. Adamın tarafını değiştirelim. Adam tarafı. Arkadaşlar. V S Kardeş. Bak ben burada Jessie'yle çok iyiyim. Gerizekalı şuralarımı değiştir. Oh be. Adam bir tane söyledim. Hayır seçti yani.
Time to get constructive.
Anlamam ki şu an ben. Adam Piper seçti.
Oh, no, you didn't. Oh no!
Tabii Piper seçti.
Where will I put my friend? Oh no!
Abi. Geri zekalı. Tabii adam kaç olmuş.
We can do this!
yirmi K'da bir şey çöktük. V S'ye yirmi K adamı çağır. Hayır, biliyordum. Oradayken görüyordum.
Where will I put my friend?
Çağırdım. Allah'ım ya Rabbim, ben bir geri zekalıyım. Sonra adamı sözlerim turu öldü. Allah'ım. Ya ne yapıyorsun? Geri zekalı manyak ya. Psikopat. Zaten şunu tutabilirsin.
Time to get constructive.
Takım yok lan.
We can do this!
Adam ezdi beni. Allah'ım, adam çıkmış bile gerizekalı. Adam oyunu bıraktı. <laughs> Adam o kadar sinirlendi ki oyunu bıraktı. Adam ezdi geçti beni. Neyse başka bir kulübe gireceğim. Bu neymiş? Mal grubu. Kardeş. yedi kişi. Girelim. Ve hiçbir şey. Hem çıldıracağım. İki kişi sadece. Türk. Türk Leon. Leon'un ne seven varmış. Evet arkadaşlar, burada videomu bitiriyorum. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Videoma abone olmayı çıldıracağım. Hep böyle diyorum. Videoma like atmayı, kanalıma bok kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmamayı, açmayı unutmayınız. Evet, sizi çok seviyorum. Görüşürüz.